Hello babyler. Ne yapıyoruz? Ben bugün okula geldim. Hani yirmi dört Mayıs'ta ben yani biz sınıf olarak Görkem Koleji olarak şey yapacağız. Yıl sonu gösterisi yapacağız. Ben şu an okuldayım. Tahta. Yazacağım, bir şey yazacağım. Ben hocanın hoca seçiyorum lan. Ay. Durmuyor. Nereye koyayım? Buraya koyayım. Burada görünmez. Allah bismillah. Ne koyayım, ne koyayım, ne koyacağım ben? Şöyle yapsak, sandalyeyi şöyle çeksek. Şöyle yapsak. Hah. Arayın klibi. Burada ne yazıyor bebeler? Bibi. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada neye görüşürüz dedim? Bilmiyorum. Bu arada okuldayım ya. Dur sıramı göstereceğim. Burası. Tam bura bak. Köşeler olmayı çok seviyorum. Uyuyabilirim. Dolabımı göstereceğim. Dolabım dağınık olabilir ama bilmiyorum dağınık mı. En son dün cuma günü düzenlemiştik. Bugün cumartesi bu arada. Dolabımın içi. <laughs> Aşık olduğum kişinin dolabı. Mert'in dolabı. Asya'nın dolabı. Öykü'nün dolabı. Ee, Mustafa'nın dolabı. Enes'in dolabı. Ondan sonra Göktuğ'un dolabı. Duru'nun dolabı. Belinay'ın dolabı. Miray'ın dolabı. İpek'in dolabı. İkra'nın dolabı. Yusuf'un dolabı. Güney Ömer'in dolabı. İdil'in dolabı. Güney'in dolabı. Nazif'in dolabı. Aşkolar top var. Okuldayım ben, okuldayım. Okuldayım. Biz burada hain miyiz lan? Eve giren. Aldı mı? Bye bye.